Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Benim 450 videodur söylediğim şeyi başkaları da söylemiş. Ben ne diyorum? Borsa mantıksız işliyor. Düşerken abartıyor, yükseltirken abartıyor. <coughs> Aynı şeyi George Soros da söylemiş. Bir de bulabilirsem. Şuradan bulayım bari. Hala duruyor. George Soros ne demiş? Ha, buradaymış. George Soros diyor ki piyasalar aynı benim keşfettiğimi keşfetmiş. Mantıksız işler diyor. Bakın bunu izliyorum Ali Rıza Bey ile Hızır Ali. Ben Ali Rıza diyorum. Rıza nerede eklendiyse. Hızır Ali kardeşimiz.
George Soros, yatırım
Sesi de çok güzel. Allah türkü dinlese insan bu kadar sesi güzel olmaz. Bu Hızır Ali Bey'in kanalına abone olmayanlar için bu videoyu daha çok çekiyorum ama buradan faydalanıyorum. Yani ben araştırdım Soros'un şeylerini, özlü sözlerini bulamadım. Hazır Hızır Ali Bey özetlemişken oradan kopya çekeyim dedim. Onun da kanalının reklamını yapmış olalım. Bu seri dünyanın en iyi borsacıları ve stratejileri serisinin 6. videosu. Soros burada ne diyor? Piyasalar benim anlattığım gibi mantıksız işliyor. Yani aşırı fiyatlıyor olumlu şeyleri, olumsuz şeyleri de aşırı fiyatlıyor. Bunu kendi lehine çevirmiş. İşte siz de borsada başarılı olmak istiyorsanız bunu kullanmanız lazım. Yani herkes korkup satarken aşırı bir şekilde sizin almanız lazım iyi hisseleri. Herkes uçup kaçacak dediği zaman da satmasını bilmeniz lazım. Kısa bir video olsun. Amacım Hızır Ali Bey'in kanalını tanıtmaktı. Ve aşırı yükselişin, aşırı düşüşün dile getiren tek ben değilim. Bunun farkında olup bunu kendi lehinize çevirmeniz için bakın bu 26 milyar dolar serveti olan George Soros da bunu fark etmiş. Siz de bunu doğru kullanın. Bir hisse iyiyse bile Peşinde koşmayın. İstediğiniz bir fiyata düştüğünde alın ve 3 kat, 5 kat, 10 kat olduğunda satmasını bilin. Sattığınız zaman da başka hisseye bakın. Hemen 5 kademe sonra gidip almayın. Bu tür stratejileri geliştirmeniz için bu işin başarılı olmuş insanlardan öğrenmeniz için bunu çekiyorum. Bana senin paran yok, sen bilmiyorsun diyor. Ha ben bilmiyorum. Aha parası olanlar, aha bilenler benimle aynı şeyi söylüyor. Bak bu 3 gün önce çekilmiş bu video. Ben bunu 8-10 aydır söylüyorum. Ben bunları dinlemeden, bilmeden bunları söylemiştim. Param olmasa da, para kazanmamış da olsam doğru doğrudur. Aç.